Dostlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. üç soru serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Her sene sınavda soru getirmekte olan katlama soruları ile ilgili size kısa yollar gösteren üç adet soru çözeceğim. Biliyorsunuz son yıllarda yeni nesil geometri sorularında katlama, kesme, üçgeni alıp öbür tarafa çevirme, döndürme gibi sorulardan bolca soru geliyor. Şimdi gelin daha fazla uzatmadan sorularımıza bakalım. Evet arkadaşlar, ne vermiş sorumuzda? Gördüğünüz gibi bir kare vermiş. Kare biçimindeki bir kağıt P noktası işaretlenerek B P boyunca katlandığında C üssüne geliyormuş. Şimdi arkadaşlar bir kere katlama noktasında ilk yapacağımız şey şekli bir kere kesinlikle eski haline getirmek. Şekli bakın şuradan eski haline getiriyorum. Eski haline getirdim. Ve ben eski haline getirdikten sonra şunu bilmem lazım. Üst üste gelen açılar ve üst üste gelen kenarlar her zaman birbirine eşit olur. Yani eğer mesela şurası alfa ise burası da alfaymış. O zaman buranın da alfa olması lazım ki katlanınca üstüne gelsin. E bu kare olduğuna göre burası doksan derece ise demek ki burası doksan derece. Şimdi de kenarlara bakalım arkadaşlar. Bakın ben buna çift tırnak dersem burası da çift tırnak olmak zorunda. Buraya da yılan dersem burası da yılan olmak zorunda. Buraya kadar herhangi bir sıkıntımız yok zaten. Şimdi dikkat edin, karenin bir köşesi doksan derece olduğu için buradaki üç tane alfa doksan derece, demek ki alfa otuz derece olacak. Şimdi buraya kadar problem yok. Şimdi dikkat ederseniz ben karenin bir kenarına burada ne dedim? Çift tırnak dedim. E bu çift tırnaksa doğal olarak burası da ne olacak? Çift tırnak olacak. O zaman bakın alfa otuz derece ve bu ikisi çift tırnaksa burada bir ikizkenar üçgen var demektir. E bir ikizkenar üçgen varsa o zaman buranın yetmiş beş yetmiş beş olması gerekiyor. Ama ben zaten ne biliyordum arkadaşlar? Karenin bir kenarının bir köşesinin doksan derece olduğunu biliyordum. O zaman bakın şurada x artı yetmiş beş doksan, demek ki x buradan on beş derece olacak. Yani cevabımız B seçeneği. Gayet kolay bir soru aslında. İstiyorsa altıgen, beşgen, dokuzgen sorusunu katlamada hiç fark etmez. Yine aynı mantığı uyguluyoruz. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. A B C üçgeni biçimindeki bir kağıt B C üzerinde B D sekiz santim olacak şekilde bir D noktası işaretlenip A D boyunca katlanınca B A B C'nin ağırlık merkezine gelmekteymiş. Bakın şurası önemli. Ağırlık merkezi deyince arkadaşlar aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Kenarortay gelmesi gerekiyor. Kenarortay gelmesi gerekiyor. Şimdi bir kere şuna bakın, burası sekiz ise arkadaşlar buranın da ne olması lazım? sekiz. Ve bakın bir kağıt katlar gibi düşünün. Kağıdı tam üstüne getirmemiz için şuradaki açıların her daim aynı olması gerekiyor. Şurayı da uzattığımı düşünün. Şimdi bakın ağırlık merkezinin en önemli kurallarından biri neydi sevgili arkadaşlar? Hemen şurada hatırlayalım. Üçgenin ağırlık merkezinin. Kenarortay dediğimiz şey bir köşeden çıkıp karşı kenarı iki eşit parçaya böldüğüne inandığımız doğru parçasıydı. Yani buralar birbirine eşitti. Ve üç tane kenar olduğu için bir üçgende üç tane de kenarortay olacak. O zaman ben buraya G dersem burası M ise burası neydi arkadaşlar? iki M idi. O zaman aynı şeyi burada yapalım. Burası K, burası iki K. Ama şuna dikkat ederseniz bakın şu kırmızıyla çizdiğim şey Aslında nereden geliyor? Buradan geliyor. O zaman aslında buranın da ne olması lazım? iki K olması lazım. Aa bakın burada ne oldu? Bir açıortay oldu. Açıortayda biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Kol bölü bacak olayımız vardı. Hemen şunu indirdiğimde eğer buralar açıortaysa A, B, C, D diyelim şimdilik. Kol bölü ayak, kol bölü diğer ayak yapıyorduk. Yani A bölü B, C bölü D yapıyorduk. O zaman burada aynı şey var. Bakın burası iki K'ya sekiz gelmişse üç K'ya ne gelecek? on iki. Ama bakın ben normalde ne yapmıştım? Köşeden çıkıp ağırlık merkezinden geçtiğim için karşı kenarı iki eşit parçaya bölmüştüm. Yani burası kenar ortaysa burası yirmi birimse buranın da ne olması lazım? yirmi olması lazım. E bütün uzunluğu buldum. Benden ne istiyor? D C kenarını istiyor. D'den başlayıp C'ye kadar boyuyorum ve cevabımız otuz iki oluyor. Bu da kolay bir soruydu aslında. Ama soruya dikkat ederseniz burada hem kenarortay hem açıortay bilgisi gerektiriyor. Üçgenleri her zaman kompakt düşünün arkadaşlar. Herhangi bir konu başlığını bilmezseniz ve bir sorunun içinde karşısına çıkarsa bunu kesinlikle soruyu devam ettiremezsiniz, çözemezsiniz yani. Şimdi geldik son sorumuza. Yine klasik bir katlama sorusu. Bunu göremeyeceğiniz bir test kitabı yoktur yani piyasada, öyle söyleyeyim. Ne diyor? A B C üçgeni şeklinde bir kağıt B C üzerinde D noktası işaretlenip A D boyunca katlanınca bilmem ne noktasına geliyormuş. Tamam, bir kere burası yirmi dört, burası on iki, şurası da yirmi. Şimdi arkadaşlar bir kere yine şuradaki kağıtlar üst üste geldiği için buralar eşit olacak ve şurada bakın hemen üzerinden ince mavi ile geçiyorum. Burada bir açıortay var. E, açıortayın kuralı bakın bu bunun yarısıymış. Demek ki burası ne olacak? on olacak. Şimdi bakın buradaki olayda şuna dikkat edin arkadaşlar. Ben şuradaki kırmızıyı katladığımda buraya geliyormuş. Buna dikkat edin. O zaman mantıken şuradaki yirmi dördün A'dan K'ye kadar gelmesi lazım. Demek ki buraya da kalan parça dört olacak. E daha sonra buradaki on ikiyi de katladığımda ben C noktası nereye geliyormuş? K noktasına. Demek ki buradaki on iki de buraya gelecek. E zaten bana neyi soruyor? B D K üçgeninin çevresini soruyor. Hemen şuradan ok çıkartalım. dört artı on iki artı ondan cevabımız ne olacak arkadaşlar? yirmi altı, yani A seçeneği olacak. Evet sevgili arkadaşlar, üç adet sorumuzu ne yaptık? Çözdük katlama sorularını. Son derece güzel, enteresan sorulardı. Aslında çok da sonuncusu enteresan değildi ama ikinci soru bence gayet hoş bir soruydu. Video serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Sınava kadar fırsat buldukça birbirinden farklı sınavda size katkı sağlayabilecek, yorum yeteneğinizi geliştirebilecek üçer tane soru her gün hemen hemen her hafta çözmeye çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Hepinize başarılar. Hoşça kalın.